Hem Suriye'yi hem Filistin'i konuşmamız gerekiyor. Kiminle konuşacağız? Gazeteci Serdar Akinan bizlerle. Serdar Akinan, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba Tarkan, iyi yayınlar diliyorum.
Biraz önce de aslında hem Trump'ın hem Netanyahu'nun hem aslında Hakan Fidan'ın açıklamalarını şöyle bir anlatmış oldum. Ne olacak? Trump ne yapmaya çalışıyor?
Vallahi yani bütün dünya şaşkınlık içinde olan biteni izliyor. Ee, ben açıkçası bu kadar bir delilik beklemiyordum. Ee, ancak yani ortaya çıkan tablo resmen şu: adeta insanlığa e, topyekün bir savaş ilan etmiş gibi davranıyor Trump. Yani işte Kolombiya Devlet Başkanı'na söylediği laf arkasından e, Justin Trudeau'nun işte bir nokta üç milyar dolar ayırıyor olması, işte yani Panama'nın Çinlileri oradan kışkışlaması. Ya adeta bir deli şu anda Amerikan başkanlığı koltuğunda oturmuş. Ee, biraz hani trajikomik bir şey belki ama böyle emirler yağdırıyor, onu yapacağım, asarım, keserim gidiyor. Fakat bir de hani real politik diye bir şey var. Real politiğe baktığımızda yani bir film olsa izleriz, ilginç bir film olabilir ama abi gerçek. Dolayısıyla e, yani bu bugün Netanyahu'yla ilgili top, toplantıda söylediği, ifade ettiği şey, şimdi bakıyorum hani Çin, e, Suudi Arabistan, Mısır, Ürdün e, son derece sert açıklamalar yapıyorlar ama karşımızda normal biri yok. Daha önemlisi, hani biz ne diyorduk yıllardır? Amerikan demokrasisi, Amerikan demokrasisi. Artık dünya son e, özellikle yani o koltuğa oturduğundan beri çok ciddi olarak tekno oligarkları konuşuyor. Yani oligarşik bir yapı, tekno oligarşik bir yapı Amerikan devletini ele geçirmiş vaziyette. Amerika'nın en böyle mahrem kuruluşlarından biri U S A I D. Adam U S A I D'in e, savaş ilan etmiş vaziyette. Yani bütün gizli operasyonların yapıldığı, fonların aktığı yere. Dolayısıyla şaşkınlıkla izliyorum. Bence dünya da izliyor. Ama tabii bizi, bizi ilgilendiren kısım e, bizim coğrafyamız. Yani bir Kürt meselesi, iki bu Gazze meselesinde bizim en hassas olduğumuz konulardan biri ne olacak? Ama gözüken şu ki, yani benim görebildiğim çok net bir şekilde e, Trump, e, Amerikan oligarşisi diyelim daha doğrusu, e, o bölgeye yerleşecek. Bugün basın toplantısına dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Netanyahu bile hani e, işte Mısır'a, Ürdün'e söyleyeceğim, Gazze'ye boşaltalım derken biz oraya yerleşeceğiz ifadesini kullanınca bir an böyle bakışı döndü. Hani ne diyor bu ya şeklinde. Yani e, ve hiç şaşırmam. Orada gerçekten bu önümüzdeki süreçte e, dünya özellikle bu tekno oligarkların e, ve çok felsefi bir tartışmaya gidiyor bu iş bir yandan da. Yani e, dünyada yapay zekanın nereye gideceği, işte robotics'in nereye gideceği, belki kanunların olmadığı, sınırların olmadığı bir coğrafyaya ihtiyacı var bu adamların, bu yapının ve Trump da onların e, kulu kölesi, e, kuklası gibi bu ajandayı yerine getiriyor. Benim gördüğüm bu.
Peki Suriye konusunda Trump'ın tavrı da aslında ortada. Suriye'deki askerlerin çekileceğine dair açıklamaları var. Ee, peki oradaki askerler Filistin'e mi gidecek yani?
Ya şöyle bir kere bu açıklamayı yapıyor evet ama mesela bir gün sonra çıkıp pekala ben onu kastetmedim aslında bunu kastetmişim diyebiliyor. Yani böyle tutarlı, alışılageldik belli kalıplarla okuyabileceğimiz bir figür değil Trump. Yani e, hakikaten ak dediğine yarın kara diye, diyebiliyor.
Doğru.
Ben onu kastetmemiştim diyebiliyor. Ben özellikle Suriye'deki e, askeri varlığının e, ben devam ettireceğini düşünüyorum. Böyle tahmin ediyorum. Tabii burada Türkiye'yi asıl ilgilendiren mesele, asıl ona bakmak gerekiyor. Bir, e, Kürt meselesinde işte on beşinde Öcalan'ın bir açıklama yapacağı söyleniyor. Türkiye'nin e, terör meselesinde içeride bu sorunu hallettiği vakit özellikle Suriye sahasında S D G'ye karşı nasıl bir tavır alacağı, nasıl bir politika izleyeceği tamamen Trump'la yapılacak olan görüşmeye bağlı. Dolayısıyla yani bizimkilerin bakıp Ankara'dan bakıp ya biz bununla anlaşırız dedikleri bir adam yok karşımızda. Son derece öngörülemez e, ve çok gerçekten yani böyle bir deli dumrul gibi arka arkaya açıklamalar yapan, bugün e, başkan yardımcısı e, bir açıklama yaptı. Dedi ki this is a new, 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 yani yeni, yeni dönemin gerçekliği bu, alışın. Her gün bunlarla uyanacaksınız artık dedi. Dolayısıyla Türkiye'yi bence zor bir süreç bekliyor. Hani e, bunu şey gibi biraz da okuyorum, biraz e, analoji yapacağım ama hani içeride böyle bir takım hukuksuzluklar oluyor bizde. Yani yarın İmamoğlu içeri atılsa ne yaparız? Hiçbir şey yapamayız ki. İzleriz sadece. Onun gibi adam oturmuş Amerikan başkanlığı koltuğuna, e, ben onu yapacağım, buraya, buraya vergi uygulayacağım, bilmem ne yapacağım diye yönetiyor. Dolayısıyla Suriye'de Türkiye'nin hani en stratejik e, konusu şu anda bir numaralı konusu ve İsrail tabii ki, İsrail'in yayılmacı politikaları çok büyük bir tehdit bence ki Hakan Fidan'ın bugünkü açıklaması aslında bu tehdidin ne boyutta algılandığının da göstergesi. Dolayısıyla yani Erdoğan'la Trump'ın bir araya geldiğinde yapacağı görüşme bence her şeyi netleştirecek veya daha da bulanıklaştıracak.
O, o görüşmede şöyle bir şey der mi Trump? E, al Suriye'yi, ver Gazze'yi tarzında bir teklif sunar mı? Yani şundan bahsediyorum. Ben Gazze konusunda istediğimi yapayım, sen tepki gösterme, sesini çıkarma der mi?
Ya bir kere ben şöyle düşünüyorum. Ee, Yani Amerika olarak, Amerikan aklı olarak düşünürsen bir, yani Çin'in yayılmacı politikası, yani ticaret açısından söylüyorum. Orada çok ciddi bir savaş geliyor. Bunu görebiliyoruz. Fakat Amerika iki binli yıllara gidelim. Aslında yani o bölgeye yerleşmek istiyordu. Hadi Afganistan'dan çıktı, Irak'tan çekildi ama ben bugünkü lafında doğrudan şunu anladım. Gerçekten bunu anladım. Bunlar Suriye'de sınırları gevşek olan Gazze'nin olduğu bölgeye e, yerleşecekler. Oraya yani uçağını indireceği bir üs yok ki Amerika'nın e, İncirlik'ten başka o bölgede.
Doğru.
İsrail'de bir askeri varlığı da yok aslında Amerika'nın. Bir takım subaylar çalışıyor. Dolayısıyla yani o bölgede e, kontrol altında, bu arada Batı Şeria da topun ağzında olabilir. Çünkü Batı Şeria ile ilgili bugün soru soruldu Trump'a. O soruya ayrı bir açıklama yapacağım dedi. Doğrudan cevap da vermedi. Ama Gazze'ye ben çökeceğini düşünüyorum. Ve bu bölgede muazzam istikrarsızlaştırıcı bir şey. Gazze'deki halkın e, nakledilmesi, göçe zorlanması savaş sebebidir dedi bugün Mısır.
Evet.
Dolayısıyla yani iş gerçekten çok ciddi boyutta ve böyle hani bir şey olsun da tepkiyi bekleyelim gibi ilerlemiyor süreç. Arka arkaya açıklama yapıyor ve arka arkaya yani dünya şaşkınlıkla izliyor. Ben Ankara'nın da bu süreçten tedirgin olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu adamı nasıl durduracaksınız?
Evet.
Koca bir Amerikan İmparatorluğu'nun başında adam. Muazzam bir savaş aygıtının başında. İran'la ilgili bugün yaptığı açıklamayı gördün mü?
Gördüm.
Yani beni öldürürlerse talimat verdim, yok edin ülkeyi falan diye açıklamalar yapıyor. Yani inanılmaz bir adam.
Peki Mısır konusunda Mısır ve Ürdün'ün kabul etmeyeceğini düşünüyoruz ama ben kabul edeceğini düşünüyorum. Yani bir şekilde kabul ettiririm onlara diyor.
Ettirir. Yani ben etmeyeceklerini, işte Kolombiya baş, devlet başkanı örneği.
Evet.
Siz hayatınızda benden daha inatçı bir siyasetçi görmediniz dedi. yirmi dört saat içinde Trump'ın bütün isteklerini kabul etti. Yani Justin Trudeau, Kanada baş, Başbakanı, adam resmen yirmi dört saat içinde geri adım attı. Yani bu tür Avrupa Birliği'nin Avrupa Birliği'nden çıkan seslere bak, ne kadar büyük bir tedirginlik içindeler. Adam yani tarihi müttefikine karşı neredeyse herif savaş ilan edecek. Dolayısıyla Mısır'la ilgili yani biliyorsun yardımları kesmediği iki ülke var, dış yardımları. Biri Mısır, biri İsrail. Ee, Mısır'a her türlü baskıyı uygulayabilir. Keza Ürdün'e de, ama orada sorun şu. Bu tür bir yapı Mısır'da da Ürdün'de de sistemin içine girdiğinde orası zaten yani ciddi anlamda kendi içinde problemli ülkeler, bunun e, büyük bir rejime karşı bir tehdit oluşturacağını düşünüyorlar. Ama Trump bunu önemsemiyor. Trump orada İsrail'in büyümesini istiyor ve Amerika'nın oraya hani boots on the ground dedikleri Amerikan postallarının Gazze'ye inmesini, yerleşmesini istiyor. Bunu çok açık ifade etti.
Evet, söyledi.
Yani en yakın, bugün hatta şöyle bir şey sızdı. En yakın çevresindeki isimler bile bunun böyle böyle bir açıklama yapacağını beklemiyorlarmış. E, bunun kendi e, kabinesinde bir takım süper e, İsrail yanlısı bakanlar falan var. Hani kimden bu briefingi aldı, neye göre konuştu kimse bilmiyor. E, ama gözüken o ki adam bu adımı atacak ve ne pahasına olursa olsun atacak. Yani direnirler mi? Direnirler. Suudi Arabistan direnir mi? Direnir. Suudi Arabistan zaten rahatsız Trump'ın bu açıklamalarından. Ama bilmiyorum ki yani hangi enstrümanları kullanarak e, nasıl bir delilikle e, bu süreci yönetecek? Bunu bize zaman gösterecek ve bunu anladığım kadarıyla kısa zamanda göreceğiz.
Doğru.
E peki şöyle bir şey var tabii, karşı çıkanlara baktığımızda İspanya, Fransa'yı da görüyoruz. Çin'in zaten karşı çıkmasını hem siyasi olarak hem de zaten e, karşılanmayacak bir şey olarak normal karşılayabiliriz ama e, Avrupa ülkelerinin karşı çıkmasını bu Trump'la, daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa arasındaki gerginliğe mi yol açacak derken buradan mı çıkacak o sorun?
Ya şimdi şöyle, bu demin başta söylediğim o yani tekno oligarşi kavramını iyi okumak lazım. Yani endüstri, yani şu anda çok ciddi tartışılan bir konu bu. Bu Trump'ı seçtiren, yani o, o konuyla ilgili Bernie Sanders'ın muazzam bir konuşması var. Ee, orada yani ne kadar büyük bir parayı kampanyaya akıttıklarını, bizim demokrasi olarak addettiğimiz sistemin aslında nasıl bir kapitalist sistem içinde, yani post-truth dedikleri bir gerçeklikle karşı karşıya kaldığımızı gösteriyor. Avrupa dediğin ülkeler zaten Almanya başta çok ciddi bir krizin içinde. Yani bu iklim kriziyle ilgili aldıkları bu yani yeşil ajandaların hepsi bu ülkelerin tökezlemesine yol açtı. Trump şu anda Paris İklim Anlaşması'ndan çekildi. O, yani olabildiğince radikal bir şekilde ilerliyor ve yani Avrupa'yı boğazına resmen basmak istiyor. Daha da fazla basmak istiyor. Değerli madenlerin olduğu topraklara çökmek istiyor. Yani Avrupa zaten kendi derdine yanmış vaziyette. Bir de hatta bugün e, bir açıklama oldu. E, resmen savaşa hazır olmalıyız dedi. E, şu anda ismini tam hatırlamıyorum. Avrupa Birliği'nden, Avrupa'dan bir isim. Yani böylesi bir dehşet saçıyor adam.
Doğru.
Sadece şey değil ki, Çin'e bak. Çin Google'a muazzam bir dava açtı dün. Son derece ciddi, kapsamlı bir dava açtı. Çok değerli madenlerin, bazı değerli madenlerin, işte molibdyum gibi, işte çok değerli diyeceğim, yani teknolojide kullanılan madenlerin ihracını engelledi, durdurdu Çin Amerika'ya. Dolayısıyla yani böyle bir gümbür gümbür gelen bir e, yeni bir çağın eşiğindeyiz. Yeni gerçeğimiz bu bizim artık.
Peki bir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nı düşündüğümüzde böyle mi olması gerekiyor? Yani Senato ne diyor, Amerikalılar ne diyor?
Ya adam takmıyor ki, adam e, yani seçildim, şu andaki ruh hali şu. Yani bir deli olduğunu düşün. Adam diyor ki ben seçildim, bu koltuğa oturdum, mutlak güç benim. Tabii ki Amerika'da check and balance dedikleri, işte senatonun, kongrenin olduğu, belli kuralların, belli bütçelerin, belli harcamaların hep kurallarla sistematik olarak yürüdüğü bir süreçten bahsediyoruz. Ama adam ya daha daha bugün, dün dedik, bugün C I A çalışanlarına e, bilmem kaç tanesine e, istifa edin, gerekiyorsa da işe gidin ve maaşlarınızı düşürüyorum. Yani devletin bildiğimiz anlamıyla bütün yapısına saldıran DOGE dedikleri şey, yani Elon Musk'ın başında olduğu şey, Bildiğimiz anlamıyla bütün bu sistemi alt üst ediyor. Ne olacak? Tabii ki yani başkanlık yetkisi diye bir şey var. Ama sistem devreye ne zaman girecek? Nasıl girecek? Bunu göreceğiz. Veya girebilecek mi? Ama ortada şu var. Bugün Amerika'da farkında gerçekten çok ciddi bir oligarşik yapıyla karşı karşıyayız. Yani bu demokrasi falan değil. Amerika yani kendi içinde yaşadığı işte iç savaşlar, bu tür e, ne bileyim suikastler, e, bu tür çalkantılı dönemlerden çıkmasını bildiği zaman içinde kendi demokrasisini inşa edebildi. Ama bugün geldiğimiz nokta artık yeni bir aşama. Bu aşamayı görmek gerekiyor. Bu aşamada ele geçirilen bir sistemden bahsediyoruz. Çok ciddi çatışıyor. Yani o kadar gözü kara ki, yani bugün Netanyahu ile ilgili yaptığı konuşma ben eminim sadece Batı'da değil Amerika'da da büyük şok yarattı.
Tabii, tabii.
Akıl alır gibi değil.
Tabii şu noktadan da bakmak lazım. Hani bahsediyorduk ya Serdar Akinan, sen de duymuşsundur. Zaten bu analizleri yorumlayan isimlerden de birisin. iki bin yirmili yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nin çökeceğine dair analizler vardı, beklentiler vardı. Trump tam da bu yüzden mi bu hamleleri yapıyor?
Ya ben Trump'ın e, yani bu Elon Musk'la olan e, paydaşlığı, ortaklığı, adını nasıl koyuyorsanız koyun. Yemin törenindeki o arkadaki e, tekno oligarkların verdiği fotoğraf, dünya yeni bir evreye giriyor derken bunu söylüyorum. Yani iş gerçekten çok başka bir yere gidiyor. Ve bu gittiği yerde ben Amerika'nın çöküşünden ziyade genişlemesini, yayılmasını ve bu alanlarda aslında iktidarını pekiştirmesini görüyorum. Yani ona bakarsan bugün tartışılan kavramlardan biri yani tekno slavery, işte tekno e, kölelik. Hepimiz birer aslında bu sistemin kölesiyiz.
Tabii.
En değerli şey ne? Data, veri. Veriyi kim kontrol ediyor? Yani feodal dönemdeki gibi bir takım e, feodal ağlar yüksek güvenlikli, erişilmez yerlerde veriyi tutuyor. Yani bir feodal ilişki var orada. Yukarıda koruyan bir takım oligarklar var. Erişemiyorsun ve sen bunun kölesisin. Ve o dö- döngüde normalde feodal düzende alırsın payını. Burada onu da alamıyorsun. Resmen her gün içerik giriyorsun, içerik tüketiyorsun, bilgi üretiyorsun. Benim ürettiğim bilgiyi bana satıyor ve ortaya çıkan yapı öyle bir yere doğru gidiyor ki coğrafyaların, insanların kontrol edildiği, ayrıştırıldığı son derece distopik bir yere doğru gidiyor. Yani çökmekten ziyade hani diyorduk ya kapitalizmin sonu, yani şey bitti artık, yani artık ilerleme bitti. Komünizme aşamasına ne zaman geliriz? Bunlar tartışılırken şu anda bambaşka bir evreye doğru koşar adım gidiyor dünya ve buna karşı yapacak bir enstrüman yok.
Başka bir evreye geçtik.
Çünkü yani iktidar dediğin aygıt sopayı elinde tutuyor. Yani Gücü elinde tutuyor.
Evet.
Sen yığınlar olarak milyonlarca insan ne yapabilirsin? Nükleer silah olan karşında bir yapı var. Ha, bir Çin var. İşte yapay zeka savaşında gördük. Yani orada kurulan sisteme karşı şu anda belki de en önemli denge unsuru Çin ortaya çıktı. Ama Çin de bir aslında e, oligarşik yapı bir anlamıyla.
Tabii. Doğru.
Dolayısıyla yani biz aşağıda böyle filler tepiniyor, çimle, çimenler eziliyor. elli bin tane insan öldü ya Gazze'de bir yıl içinde. elli bin. Bu adam savaş suçlusu. Savaş suçlusu, cani. Adam bugün resmen Beyaz Saray'da etnik temizlik e, işaretini verdi ya. Etnik temizlik yapacağım dedi ve bunu kameralar kaydetti. yirmi birinci yüzyıldayız. Ne diyoruz yani, ne konuşuyoruz?
Evet.
Yani e, bir, bir deli diyeceğim ama bence çok daha ciddi bir şey. Sadece bir adam olsa bu, diyeceğiz ki kardeşim Amerikan derin devleti bunu öldürür, e, Kennedy suikastı gibi defolup gider. Öyle bir yapı da yok. Arkada ciddi bir, bir yapı oturmuş vaziyette sisteme. Bunu görebiliyoruz. Yani dolayısıyla ben Amerika'nın hani çökeceğinden ziyade gayet sallantılı e, bir sürece girdiğimizi düşünüyorum dünya olarak.
Peki. Filler ve çimenler örneğinde biz neredeyiz?
<laughs> Sence biz çimen olarak orada duruyoruz. Yani e, çok net bir şekilde. E, biz ben mesela şey diyordum, on beş Temmuz'dan sonra Türkiye'de işte Avrasyacı kanat dediğimiz Ergenekon'da tasfiye edilen yapı tekrar aslında Erdoğan'ın çevresinde yeni bir devlet teşekkülü oluşturdu ve biz aslında daha dengeli bir politikayla Amerika'ya mesafeli, işte Rusya'ya mesafeli, bölgesinde güçlü bir ülke olarak gelişiyoruz. İşte Suriye örneğinde biz ne yaptık kardeşim? Colani'yi biz kontrol ettik ve Esad rejimini devirdik. Büyük bir başarı. İşte sırada ne var? Sırada Gazze var. E gerçek bu mu? Gerçeklik bu mu? Alkışladığınız Trump geldi diye el çırpan bir sürü İslamcı vardı. Allah, Trump geldi, süper, işte iş bitti. Ne bitti? Tam tersi oluyor.
Biden kalsaydı daha mı iyiydi?
Dolayısıyla yani efendim
Biden kalsaydı daha mı iyiydi?
Biden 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 en azından statükonun sembolüydü. Yani bu da ben Biden veya Kamala olarak bakmıyorum. Statükonun devamı. Bugün artık o anlamıyla statüko kendi içinde çatırdıyor. Hatta ele geçirildi. Çatırdamak da değil.
Evet.
Resmen bugün şahit olduğumuz şey o yapının ele geçirilmesi. De facto ele geçirilmiş bir yapıdan bahsediyoruz. Yani çok ciddi bir şey şu anda şahit olduğumuz şey.
Kesinlikle. Tarihi anların içerisindeyiz.
O, ona, o nedenle dünya böyle ağır ve sert tepkiler veriyor. Yani akıl alır gibi değil.
Peki.
Ya bir savaş suçlusu. Yani aynı şekilde kendi bölgemize bakalım.
Evet.
Ya adam El-Kaide'de yetişmiş binlerce insanın katili, eli kanlı Cumhurbaşkanı dedi kendine ve Ankara'da kırmızı halılarla karşılanıyor ve biz bunu normal addediyoruz. Bu bizim normalimiz. Dolayısıyla yani dünya, yaşadığımız dünya artık böyle bir bir film seti gibi etrafa bakıyorum ve hani hakikaten kavramların iç içe geçtiği, yamulduğu, esnediği, biçim değiştirdiği bir e, halde yaşıyoruz. Ama işin kötü tarafı biz bunun oyun içindeyiz. Ya o çimenler biziz abi, biziz yani.
Peki ne yapabiliriz? Yani Trump'a karşı şu an Suriye'de, İsrail'de, e, Gazze'de, Filistin'de Türkiye ne yapabilir?
Vallahi CİMER'e şikayet edebiliriz. Bugün bir adam CİMER'e şikayet etmiş ya, Trump'la şeyden şikayetçiyim diye e, bir yaşlı amca e, yapacak bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Eşinden. yetmiş beş dolardı, işte on altı dolara düştü diye.
Sonuçta on altı dolara düştü. CİMER'e şikayet etmiş. Yani CİMER'e şikayet etmekten başka bir faydasını görmüyorum. Bahsettiğimiz yani bireyin, insanın e, yani bulunduğu yapı içinde rolü belli. Bizim yapacağımız bireysel olarak bir şey yok. Devlet aklı, devlet hakkı da bu deliyle nasıl uğraşacak göreceğiz. Ama yani bu bir tehdit. Yani bence bu bir tehdit algısı. Kaldı ki bunu değerlendirdiklerini görüyorum Hakan Fidan'ın açıklamasında ki yani eminim diyorum.
Evet.
Yani şu konuşuluyordur. Ya bu manyakla biz ne yapacağız? Yani öngörülemez çünkü.
Peki bize de bir vergi bekliyor musun?
Hakikaten öngörülemez. Olabilir. Bu arada şeyi söyleyeyim. Geçen gün ısrarla onu söylüyorum. Bir kanun maddesi yasalaştı. Yanılmıyorsam bir iki hafta içinde yürürlüğe giriyor. Ee, yüksek şeyli, yüksek ne diyelim, en yüksek seviye yapay zeka kullanımı ve çok hızlı çiplerin satışını e, başka ülkelere yasakladı Amerika. on on iki ülke var yasaklamadığı. İşte İngiltere gibi, ne bileyim Japonya falan gibi. Biz NATO ülkesiyiz, müttefikiz güya. Biz de o ambargo e, listesindeyiz. Yani bize de mesela burada bir kota uygulayacak. Ve bu ne demek? Ya senin önümüzdeki teknolojilerde kullanacağın bir sürü şey yapay zeka ile ilgili. Veya çiplere çok ihtiyacımız var.
Evet.
Bizim çip fabrikamızda kurduğumuz çip fabrikasında üreteceğimiz çipler bu son model, son yeni teknoloji çiplerden değil ki. Yeni nesil çipleri alabilirsin, ala, alamıyorsun, alamıyor olacaksın. Yani adam aslında bu gene şeye döneceğim. E, bu e, feodal size tekno tekno feodal bir hale doğru gidiyor. Yani işte Mevlam kayırsın, çayıra bırakılmış bu dünyanın bu bölgesi. Orada bir üs kurmuş. E, hiçbir hukuki statüsü olmayan Guantanamo gibi. Orada istediği araştırmaları yapan, istediği deneyleri yapan, hiçbir vergi ödemeyen e, ve Amerikan askeri tarafından kullanılan bir bölge.
Evet.
Biz de burada e, belli bir şeyin altında geçim sıkıntısıyla işte hani buradan Bangladeş'e baktığımızda ne görüyorsak öyle yaşadığımız bir ülke.
Peki.
Adam resmen bugün uçaklarla Hintlileri, yani o tek tek sokaklardan şey topluyor adam, e, kaçak göçmen topluyor, ülkelerine postalıyor. Dünya bu görüntüleri izliyor. Eskiden filmlerde izlerdik bunları.
İzliyor. Evet, insan hakları kavramı falan hiçbir şey kalmadı ortada. Şimdi tabii şunu da merak ediyorum. Biraz önce bahsettiğin Avrupa ülkelerinden birinin savaşa hazır olun çağrısının bir de bize yansıması. Biz de biliyorsun Erdoğan tarafından İsrail'in bize saldırma ihtimalini konuşmuştuk günlerce. Şimdi bunlar peş peşe gelen açıklamalar. Trump'ın gelmesiyle birlikte daha da şekilleniyor. Böyle bir ortam içerisinde miyiz? Bir savaşın eşiğinde miyiz yani?
Ben savaşın eşiğinde olduğumuzu düşünmüyorum. Ee, Türkiye yani bu anlamıyla bir tehdit algısı içinde değil bence. Ama daha ciddi, yani anladığımız anlamda savaş, yani kapıya dayanmış işte top tüfek olan şeklinde bir şey beklemiyorum. Bu anlamıyla Türkiye güçlü. Ee, yani İsrail bile buna kalksa iş çok başka bir yere gider. Ee, ama başka bir tehdit var. Geçen gün İbrahim Kalın'ın söylediği, çağımızın atom bombası dediği, dijital bombası dediği e, yapay zeka.
Yapay zekadan var.
Dolayısıyla bizim asıl e, kendimizi korumamız gereken, işte önlem almamız gereken bu işin teknoloji tarafı.
Değil mi?
Çünkü orada biz şeyiz, yani e, adeta e, alıcı taraftayız. Üretici, geliştirici tarafta değiliz ki. Bir örnek vereyim.
Evet.
Bugün e, Bill Gates Excel'i kapatsın. Türkiye'de Excel'i kapatsın. Türkiye'de bir ay boyunca hayat durur. Ekmek alamazsın.
Kaos olur.
Su içemezsin. Yani ticaret diye bir şey kalmaz. Bütün sistemler çöker. Yani bu, bu, bu boyutta düşünmek gerekiyor.
Evet. Serdar Akinan, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin Tarkan'cığım.
Gazeteci Serdar Akinan meslek büyüğümüz, kendisinden dinledik bu Amerika Birleşik Devletleri'nin nasıl bir tavır alacağını, Trump'ın bundan sonraki hamlelerini şöyle bir değerlendirmiş olduk. Şimdi tabii bizler için de e, takip edilecek birçok konu var ve hem dış siyaseti hem de iç siyasetimizi şöyle bir değerlendirdiğimiz günlerin içerisindeyiz. Kemal